Evet arkadaşlar, eee, kanalımıza hoş geldiniz. Eee, burası Sevgi Plajı Kuşadası, Güzelçamlı. Burası gün batımı. Tam gün batımı saatlerimiz. Karşı gördüğünüz dağlar Yunanistan dağları oluyor. Sınır Samos'ta adaları.
on iki adalar.
Evet. Meşhur Sevgi Plajı kamp alanı. Kamp alanı denizine giriyor, mangalda falan. Tabii şu an durduğum yer bisiklet yolu, tehlikeli bir yer.
Mangal, deniz, kamp, bisiklet yolu. Evet.
Evet. İstiyorsanız ormanımızı
Akşam Sevgi Plajı, kamp.
ormanımızı inceleyebiliriz. Buyurun.
Murat Bey'i takip ediyoruz.
Bu ağaç zamanında ben dikmiştim. Sene bin dokuz yüz seksen. Ağaç büyüdü.
Maytap geçme insanlarla YouTube kanalına. Akşam hava karanlamak üzere. İnsanlar çadırlarında. Herkes oturuyor, keyif yapıyor. Gün batımı.
Evet, gördüğünüz gibi ama burası çok güzel esiyor. Biz Kuşadası merkezde oturuyoruz. Merkez sıcak, bunaltıcı, nem aşırı. Tabii burası olan nemi ağaçlar aldığı için bize geri kalan serinlik kalıyor. Oksijen bol alıyoruz. Elimize yüzümüze kan geliyor. Evet arkadaşlar. Ha, e, her yüz metrede bir çeşme var. İnsanlar elini ayaklarını yıkasınlar diye, bulaşıklarını yıkasınlar diye. yüz metrede bir mantar şeklinde çeşmelerimiz var. Her insan burada ağaçların altında kalabiliyor.
Ücretsiz değil mi?
Ücretsiz tabii. Sadece otopark ücreti var yirmi lira. Onu da devlet inşallah parası alırsa ücretsize indirmeyi düşünüyor. Ha bakın burası bir ailenin evi yeri. Çadır.
Burası kamp yerimiz. Burada oturuyoruz, konaklıyoruz. Aracımızı otoparka park ettik. İleride otopark var. Giriş ücreti yirmi T L. Doğru mu Murat Bey?
Evet, giriş ücreti yirmi T L tabii otopark ücreti yirmi T L. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kuşadası Güzelçamlı. Hani güzel yer. Herkesi bekleriz Sevgi plajına. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızı beğenmeyi unutmayın.